Aşkım, bugün telefonunu kaybettiğini söyledin değil mi?
Evet, sabah düşürdüm. Hala bulamadım. Neden?
Ama az önce bana mesaj attın. Beni bul yazıyordu.
Ne? Ben değilim. Telefon kapalı, pili bitmişti.
Şimdi tekrar mesaj geldi. Yatağın altına bak diyor.
Yatağın altına mı? Tatlım, bunu ciddiye alma. Sakın bakma.
Ama ışıkları kapattığımda yatağın altından bir tıkırtı duydum.
Ne? Tatlım, hemen o odadan çık.
Bekle, bir şey hareket ediyor gibi. Gözümle gördüm.
O şeyin ne olduğunu anlamaya çalışma. Polisi arıyorum.
Çok geç. Şimdi fısıltılar başladı. Bir şey buraya gel diyor.
Lütfen dinleme. Sakince uzaklaşmaya çalış.
Ama sesi duymazdan gelemiyorum. Şimdi adımı söylüyor.
Ne? Sana adınla mı sesleniyor? Bu imkansız.
Yatağın altına baktım. Orada bir şey var. Ama tam göremiyorum.
Ne yaptın? Ona bakma demiştim. Şimdi hemen çık.
Çok garip bir şey var. El gibi ama bembeyaz ve çok ince.
Tatlım, bu normal bir şey değil. O odadan hemen çıkmalısın.
Çıkıyorum ama hareket etmeye başladı. El bana doğru uzanıyor.
Kapıyı kilitle. O şey seni durdurmaya çalışabilir.
Kapıya koşuyorum ama ışıklar kendi kendine kapandı.
Devamı Part ikide.